Gece bir tabut gibi çöker omuzlarıma bir ölünün iç çekmesi olur rüzgar. Rüzünle düşünürüm uzaktaki bir evi. Yıldızlar sayılmaz hasret uzakta. Hasreti bir ben bilirim bir de gecenin gözlerindeki baykuş. Baykuş kötü kuş, baykuş çirkin kuş. Onu hüznümle güzelleştiririm, hüznümle süsler. Bir damın üstünde oturturum, süsler. Damımın üstüne oturturum, sizi hiç bu kadar yakından görmedimdi. Yıldızla sayılmaz, hasret uzakta. Abimin acıyla yontulmuş yüzü, yaşlı bir güvercin gibi düşer avuçlarıma. Dağılır ses olur acısı. Ezberlediğim bir övdü, yineler bana Çocuğum üşütme yüreğini Şimdi hüzün mevsimidir bütün şiirleri Gezen ben doğma büyüme evciyim Göç benim harcım değil Hasret bana çabuk dokunur Yalnızken karanlıktan korkarım Mesela mevsim kışsa, yağmur yağıyorsa Mesela annem de yoksa yanımda mesela şimşek de çakıyorsa ben çok korkarım, ağlarım. Ana bana kurşunduk. Dua oku, üfle ana. Ana ben daha çok küçüğüm. Bana ninni söyle. Ana yalnızım. Bunu hep söylüyorum, yalnızım. Bunu hep söylüyorum geceyi Çarmıha geriyorum, kimseler tapmıyor. Hüznümü ölçeye vuruyorum, yüreğine sığmıyor. Her şey ne kadar olabilir meraklanıyorum. Yüzüme dokundukça tırnaklarım kanıyor. Yalnızlığımı hüznümle yoğuran gece öyle basitsin ki sen bütün şiirlerin içinde biliyorum. Biliyorum bunu da biliyorum Gökteki yıldızlar kadar dizeler yazılsa da Kendime kendimden başka kendim yok Ne utancımı kuşanan bir sevgi Ne çirkinliğimi öpen bir kız yalnızlığından Yalnızlığım yalnız Ana bana bir hal oldu hep böyle titriyorum Ana çok üşüyorum, ıhlamur ısıt bana, yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta, ben sevgiye hasretim. Sevgi uzakta, ey insanlar! Ey gecede unutulmuşluğumun yargıçları! İğrenerek öpüyorum parmaklarınızı, iğrenerek. Hepinizi kucaklıyorum. İlkin ağzınızı, dudaklarınızı, dişlerinizi öpüyorum. Bilmiyorsunuz, ben kendimi öpüyorum. Cinsel bir çiftleşmedir çarşaflar. Islak bir gece en fazla kendini çoğaltır. Bir solucan vücuduna yeni bir halka ekler. Döllenir acı, sevişme daha da erselenir. Hüyü tanıdım size anlatmalıyım Bir gün size bir gün mutlaka hüyü anlatmalıyım Geceyse, tükenmişse güneşin güçlülüğü Gök gözlerinin buğuşunu yansıtır Senin acın acıların ölüme gebedir Korkma yavrum ne gece ne geceler senin Suçsuz mızıkçılığını küçültmez bir çirkini öpmek için uzattığın yüreğini güzelleşip bir sevginin göğsüne yatmak biraz. Biraz yorgun, biraz korkak bir insan sevmek, biraz dolayıp sırtını gecenin duvarına, bir ölünün ağzını dudağını öpmek biraz yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta, ben sevgiye hasretim Sevgi uzakta Ey kanımda tefler çalan, mevsimle gelen Sesimi çakallarla boğan gece Hüznüme vur acımı soy, beni de kuşat Boris Karlov kadar masum yüzümü Karanlığınla, Frankenstein'la Çünkü artık büyütmeliyim, içimde nefreti Kalbim ki yıllardır iyiliğe abone Nerede bir insan görse bırakır sevgi kuşlarını Çünkü o bağışlar yargıçlarını Kendi yasalarını kuramayan yargıçlarını Ey gecede unutulmuşluğumun suçluları Ey yanlışlığımın yanlış yargılayıcıları Suçum Nefreti öksüz bırakmak Savunmam Sevgimi yüceltmek içindir. Sakalım yok biliyorum. Ama kötü değilim. Büyükleri sayarım, küçükleri severim, çocukları incitmeden severim. Kadını öpmesini bilirim. Sizi de, sizi de öpmesini bilirim. Ana ben çok yalnızım. Benim başka sevgim yok. İçimde utanç çiçeği gibi büyüyor. Hü kural tanımayan sevgim benim Aykırım fizik ötem doğa üstüm Yanlışlığım aşkım Sevgili yanılgım benim baş yargıcım Nefretim nefretim neredesin kalbim Bir gün elbette sana hükmedeceğim Elbet geçer bu hüzün mevsimi. Bir baykuş bir serçeyle arkadaş olduğu gün. O gün size sevinci de anlatacağım. Bir solucan bir leylekle çiftleştiği gün. O gün bahar mevsimidir. Size aşkı anlatacağım ve bir gün elbette yıldızları sayacağım. Gelin kucaklayın beni yıldızları sayamıyorum